Gözlerinde yaş kalmamış bir kadın. Yaşamakla ölmek arasındaki çizgide sessiz bir acının taşıyıcısı. Onun hikayesi sadece bir annenin değil, bir milletin de gözyaşıdır. Refik Halit Karay, Gözyaşı adlı bu unutulmaz öyküsünde savaşın yalnızca cephede değil, anaların kalbinde de yaşandığını anlatıyor. Balkan Harbi'nin karanlığında yağmurun, çamurun ve korkunun içinde bir annenin çığlığı yankılanıyor. Bu, kurtuluşun değil, kaybın, fedakarlığın ve insan yüreğinin dayanma gücünün hikayesidir. Hazırsanız, şimdi sizi Refik Halit Karay'ın kaleminden insanlığın en ağır yükünü taşıyan bir kadının dünyasına götürüyor. Bir adam yeni tuttuğu hizmetçi kadına dikkatle bakar. Kadının dili Anadolu'ya benzememektedir. "Rumeli misin sen?" der. Kadın başını eğer ve sessizce cevaplar. "Erfice köylerindenim. Alnımın yazısıymış buralara düşmek." Adam kadının yüzünde solmuş bir güzelliğin izlerini görür. Bir zamanlar sarışın, mavi gözlü olduğu bellidir. Ama şimdi saçları cansız, gözleri donuktur. Eski bir şurubun dibi gibi bulanık ve fersizdir. O kadar kurudur ki gözleri sanki artık ağlamayı unutmuştur. Adam içinden bir başkasını bulunca savarım der. Fakat o kadının anlattığı hikayeyi dinledikten sonra bunu yapamaz. Çünkü o kadın yaşadığı acıyla bir dönemin, bir savaşın, bir annenin sessiz tanığıdır. Balkan Harbi patladığında köyü düşman ordularına çok yakındır. "Düşman geliyor" fısıltısı bir akşamüstü köyü sarar. Düşman sadece silahlı bir kuvvet değil, inancı, namusu, insanlığı çiğneyen bir korkudur. Köylüler malını mülkünü bırakıp kaçmaya başlar. Dul Ayşe de 3 çocuğunu yanına alır, 5 yaşındaki Ali, 3 yaşındaki Emine ve henüz 1 yaşına bile basmamış Osman'la birlikte kaçar. Hepsi bir atın üstündedir. Tepelerden yağan yağmur dinmez. Gece karanlık, çamur ve korkuyla doludur. Herkes ordularımıza yetişebilmek umuduyla ilerler. Arkalarında ise ölüm vardır. Yağmur dinmez, çamur derinleşir, at yorgundur, romatizmalı ihtiyar bir hayvandır. Her an düşecek gibidir. Ayşe'nin içini en büyük korku sarar. Çocuklarıyla birlikte yaya kalmak. Ve o korktuğu olur. At düşer, kalkamaz. Ayşe 3 yavrusuyla karanlıkta tek başına kalır. Kafile ilerlemektedir ama o artık geride kalmıştır. Yürür, koşar ama 3 çocuğu birden taşımak imkansızdır. İçinde korkunç bir düşünce belirir. İkisini kurtarmak için birini feda etmeliyim. Ama hangisini?
Kucağındaki Osman'ın artık nefes almadığını düşünür. Soğuktan, sudan ölmüş olabileceğini. Bir umutla kulağına yaklaştırır fakat o anda yavrusunun kısık kısık ağladığını duyar. Eyvah der. Onu da bırakamaz. Çamura bata çıka titreyen dizleriyle yürür. Kolları uyuşmuştur. Bedeni tükenmektedir. Nihayet bir anda sol kolu kendiliğinden açılır. Osman düşer. Ayşe devam eder. Artık iki çocuk kalmıştır. Bir süre sonra boynuna dolanan kolların gevşediğini fark eder. Emine de gitmiştir. Artık sırtında sadece Ali vardır. Çık sırtıma oğlum der. İyice sarıl, sakın gevşeme. Son bir umutla yürür. Düşer, kalkar. Yağmur, ter, gözyaşı birbirine karışmıştır. Gecenin sonunda ay yıldızlı bir bayrağın dalgalandığı küçük bir kasabaya varır. Yorgun bedeniyle Ali'yi indirir. Kurtulduk oğul der. Kalk Ali. Ama Ali kalkmaz. Soğuktur, sessizdir. Ayşe anlamaz, anlamak istemez. Hala gülümser, hala sevinir. Çünkü o artık acının ötesine geçmiştir. Ve hikaye bugün donuk gözlerle hizmet eden o kadının ağzından biter. Bey der, işte o günden beri ben ağlayamam. Ağlamak istesem de bilmem ki neden gözlerimden yaş gelmiyor. Ve sonunda yağmur dindi, yollar duruldu ama o kadının gözleri bir daha hiç yaş dökmedi. Çünkü bazı gözyaşları bir kere aktığında insanın içinde kurur. Gözyaşı hikayesi bize savaşın sadece toprakta değil, insanların ruhlarını da parçaladığını hatırlatıyor. Bir annenin, bir milletin acısıdır bu. Ayşe'nin hikayesi kaybedilen çocuklardan, yitirilen umutlardan geriye kalan sessiz bir ağıttır. Ve o ağıt bugün bile Anadolu'nun rüzgarında yankılanıyor. Eğer bu hikaye kalbinize dokunduysa unutmayın, her gözyaşı bir hikaye taşır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bu hikayeden size en çok etkileyen anı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Refik Halit Karay'ın bir başka unutulmaz öyküsünde yeniden buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Çünkü her hikaye insanlığın başka bir yarasını anlatıyor. Görüşmek dileğiyle.